Selam.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bat.
Merhaba.
Ferhat.
Bat. Bat.
Hoş geldin Esin.
Bat, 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 bat.
Talha.
Berke ben de merhaba.
Olmadı be. Merhaba Oğuz ben.
Eyvallah.
Tamam o zaman. Merhaba.
Merhaba Murat.
Eyvallah kardeşim.
Böyle otur Esin.
Bacımız.
Bileğindeki ne senin? Bileğindeki.
Hangisi?
Oynanacak bir şey.
Merhabalar.
Merhaba.
İyiyim siz?
Aa!
İyi bizde ne olsun. Hoş geldin.
Geldik kız.
Bak sendeyiz.
Bize biraz kendini tanıtarak başlayalım mı?
Ay bir an sessizleştiniz, ben de sessizleştim.
Bat nerede?
Bize birazcık kendini tanıtarak başlayabiliriz bence.
Tabii. Esin, yirmi iki yaşındayım. Balık burcuyum. Yükselenim aslan. Aslanı daha çok taşıyorum. Pek balıkla bir alakam yok.
Hı hı.
Anadolu yakasında oturuyorum. Ailemle beraber yaşıyorum. Böyle. Sormak istediğiniz sorular varsa alabilirim. <laughs> Ay konuşamadım ya.
Heyecandan oluyor.
Aynen.
Oluyor.
Ne iş yapıyorsun?
E-ticaretle ilgileniyorum.
Ticaret. Çok güzel. Ne üzerine?
Butik. Kadın gibi.
Kız yalnız var ya böyle her an bir mevzuya gidecek.
Gergin değil mi?
Öyle değil mi?
Evet, her an birilerine saldıracakmış gibi falan.
Her an bir mevzuya Şey var.
Bence Duru, Duru biraz, Duru bir güzelliği var, yalan söylemeyelim bence.
Ne? Hayır güzellik.
Güzellik demiyor. Her an böyle kavgaya gidecek gibi diyor.
Bir-
Yok be, bana da çok masum geldi.
Bir asab- Asabiliği bana öyle geldi vallahi.
Gergin, heyecandan olabilir evet. Ben de mesela çok nefes nefese kalmıştım heyecanlanmıştım.
Ben en rahat ben
Siz sormak istediğiniz başka soru varsa sorabilirsiniz.
Klasik sorular ya.
Sizin zaten şipleriniz var. Senin, senin.
Evet, şipi olan birine talip olur musun mesela?
Hayır olmam. Asla. Böyle bir karakterde bir insan değilim. Yani böyle bir şey yapamam.
Evet.
Çok terbiyesizce bir şey gel- geliyor bana ya.
Kimlerin şipi olduğunu biliyor musun?
Evet evet. Onun, Murat'ın, Mert'ti galiba.
Benim var.
Benim de var.
A- Aynen zaten seni biliyorum. Okey. Senin.
Kaan'ın var.
Oğuz, E, Mert evli, benle Görkem nişanlı.
Biz direkt şipsizleri saysak daha kolay olacak.
Ee, Bunlar da tanışıyorlar.
Çok iyi, süper.
Bir de yoldan sapmış olanlar var.
Kafan-
Mesela Ferhat gibi.
Kafanda biri var mı?
Kafamda biri var gibi.
Var gibi. Bir şuraya baktım var gibi.
Yok.
Bir şuraya, bir şuraya, şu kişiye bak.
Bir şu, şu, Şu-
Araya doğru baktı böyle. Boşluk var.
Ayağa baktım ben direkt ya.
Ayağa mı?
Oğuz şu an Berke'nin sesini düşünebiliyor musun?
Ayaklarına baktım.
Şeytan ayağa bak.
Ben düşünüyorum. Ben o kadar biliyorum ki.
Soru sorsanız şipsizler.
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 Evet.
Çok sessiz.
Nasıl buldun evi? Nasıl karşıladın şu anda?
Ev güzel. Yani ilk iki dakika heyecanlı, sonra alışıyorsun bence.
Berk'in
İzliyor muydun programı?
Alıştın yani şu
İzliyorum aynen. Programı hakimim olaylara. Son bölümden itibaren hakimim.
Aa. Neler neler değişti.
Kriterlerin nedir?
Kriterlerim Fenerbahçeli olması lazım.
Fenerbahçeli olması mı?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Şart bir.
Bat Fenerbahçeliymiş.
Şart, şart değil ama olursa iyi olur. Ben Fenerliyim.
Ba Battik.
Bat Fenerli oldu.
Bat, her hafta maça gidiyor. Her hafta.
Her hafta, her gün.
Geçen hafta Sivas'taydı. Sivas'ta mı yapmış?
Deplasmandaydık aynen. Ee, başka?
Yani e, benden uzun olması gerekiyor.
Ah be.
Aha. Ya uzundur, niye uzun?
Yo, Bat uzun zaten.
Esin çok uzun bir
Kalkar mısın? Bir yan yana görelim.
Yok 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 bir saniye. Hayır.
Hayır Bat'a bir saniye, Bat'a bir açıklama hakkı.
Sıkıntı yok canım. Kaç boyun kaç?
Hayır, her sana kısa diyene
bir altmış sekiz falan.
Oo, uzun.
Aynen.
bir altmış sekiz.
Ayıp olmazsa yan yana gelme şansınız var mı?
Oho kanka bir altmış
Bence de bir yan yana görsek sizi.
Bir yan yana böyle.
Hayır canım, belki bu kafasında başka
Kalk bir ya.
Ama aynen kıza şey yap.
Oğlum kalksana kız.
Yok yok, hanımefendi de istedi.
Kalkıyordu kalk.
Bakabilir yani, sıkıntı yok. Ben böyle şeylere takılmam.
Bak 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 şöyle lütfen lütfen şöyle şöyle şöyle.
Aynen öyle.
Tamam canım, tamam oo.
Ne yakıştı be.
Belki
Bir tık uzun olması lazım bence.
Öyle bir şey yok.
Tam oraya şey yaptılar ya, o yüzden şey.
He, açılma.
Öyle. Bir de Aynen dövmecilik yaptım bir ara.
Çok dövmem var.
Esin biraz daha şaşırdansa kaldır. Oo.
Aranızda Fenerbahçeli vardı değil mi?
Bat Fenerbahçeli.
Sen biliyorsundur ya kim Fenerbahçeli.
Biliyorsundur aynen.
Tabii canım, ben biliyorum.
Bence hiç kimse takımın...
Biz bence...
Fenerbahçeli misin sen abi?
Sen de Fenerliydin değil mi? Aynen. Şampiyonluğa beraber gideriz diye düşünüyorum. <laughs> Gider miyiz?
Yani şampiyonluk falan benim için çok önemli değil de.
Bence gideriz ya. Ben çok dans etmeyi Ederiz beraber.
Ben de bilmiyorum ya.
Böyle.
Bu tarafa.
Gel. Ya dur be. Tamam hadi. Tamam hadi. Allah'ım bu dans seremonileri beni çok geriyor ya.
Damla ben yerinde olsam giderdim hayatım. Yanlış anlama, çirkinleş demiyorum ama giderdim yani.
Tanışma yolunda değil misiniz?
Bak bak gülüyor. Bak sana sabah günaydın ne dedi, şimdi ne yapıyor?
Ama kalkmama gibi bir tercihi de var bu arada.
Var. İstese kalkmaz.
Oğuz kardeşim de Fenerbahçeli.
Ay, yok.
Şipi var orada. Sen çok heyecanlısın sen.
Evet.
Oturabilirsin istersen. Çok gerildin.
Evet. Yeterli bana bu kadar.
Dövmelerin çok güzelmiş.
Evet.
Berke dövmen var mı ya?
Berke dövmem yok da yaptırmam da zaten böyle şeylerden çok hoşlanan birisi değilim.
Ne dövmesi?
Berke dövmesi.
Berke dövmesi ne alaka?
Berke
Apache o zaman.
Hayır canım.
Sen neler yapıyorsun? Ya ben seni düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Ee, bu zamana kadar seni izledim. Şöyle, e, çok üzüldüğünü biliyorum.
Evet.
Bence çok kırıldın.
Evet.
Yersiz şeyler yaşadın burada. Artık mutlu olman gerekiyor. Önüne bakman, önüne bakman gerekiyor.
Ben de öyle düşünüyorum. Allah'ın izniyle ya.
Şu anda ne olup ne bitiyor bilmiyorum.
Evet.
Biriyle tanışma yolunda mısın?
Tanışma yolunda değilim ama tanıştığım birisi var. Daha önce programdan önce e, konuştuğum,
Hı hı.
Birazcık da biz vuralım.
e, programdayken hiç konuşmadığım bir insan, Damla diye bir arkadaşım var. Onunla biz tanışıyoruz şu anda.
Hı hı.
Tanışma yolunda veya flört değiliz. Zaten o yüzden dansa kalktım. Tanışma yolunda olsam dansa da kalkmazdım.
Anlıyorum. Zaten biliyorum kalkmazdın.
E, tanışmaya çalışıyoruz. Evet, evet. E, tanışma yolunda değiliz ama tanışmaya çalışıyoruz, konuşuyoruz, zaman geçiriyoruz şu anda.
Onu da biliyorum. Artık eski A'ları, G'leri falan unutman gerektiğini düşünüyorum.
Benim yani bir herhangi bir şey hatırladığım yok zaten.
Yani
Herhangi bir şey hatırladığım yok zaten.
bence de hatırlamaman gerekiyor.
Yani hatırlamıyorum.
Burada güzel şeyler yaşanacak gibi çünkü.
Hatırlıyor olsam zaten bu programda devam etmezdim yani.
Doğru.
Aşkım bu arada kalkmayı da bilirdi. Zorunda değil kalkmak için.
Bence de zorunda kalkmak kalkmak zorunda değil.
Tanışma yolundayım ben diyebilirdi yani.
Kalkma
Hani.
Evet.
yani ya da yo yani tanıyorum birisini. Tanışma yoluna girdiniz mi bu arada?
Girdik dedi ya aşkım geçen gün. Tanışma
Siz
Aa.
yolundayız dedi.
girdiniz mi? Ben
Tanışma yolundalardı.
Girdiniz mi?
bilmiyordum.
Damla kesin net. Ay ağlama aşkım sakın.
Damla. Kız saçmalama.
İyi misin?
Hayır hayır saygıdan kalkmıştır belki.
Hayır hayır öyle bir şey değil. Ne saygısı ya? Böyle saygı mı olur ya?
Ay ne oluyor?
Biz bunun muhabbetini geçirdik.
Miro'ya verin.
Kız sen ne ağlıyorsun? Sen sevgili tanışma yoluna bile girmedi.
Hayır bak biz bunun muhabbetini geçirdik.
Girmişler.
Dedik ki,
Girmişler aşkım tanışma yoluna.
Girmişler.
bak dedik ki biz bir erkek gelirse kalkacak mısın falan dedik. Ben dedim ki hani bir tanıma yolu olursa kalkmam ama senden de aynı davranışı beklerim dedim. O dedi ki ben zaten kalkmam dedi.
Şaka yapıyorsun.
Bak bunun üstüne bu olunca
Berke'yle mi dans ettiler?
ne arkadaşı değil ya.
Ya ne arkadaşı? Arkadaşı değil ama o
Ayrıca ben belki iki gündür tanımıyorum ki burada. Daha öncesinden de tanıyorum.
Aşkım erkek.
Hilal gibi bir arkadaşıdır, o yüzden ayıp olmasın diye
Erkek.
Allah sabır versin.
hani
Bak ne söylemiş?
Erkek var erkek var ama hayatım yani.
Ne söylemiş?
Öyle böyle
Ama
Ne yapmış?
saygı mı olur ya?
Hayır yani bir de kalkıp bunu seninle konuşup şu an dansa kalkması.
Yok ya.
Ama Berke'nin yaptığı yanlış.
Zaten o an
Ayıp değil mi yani?
gerçekten yanlış.
Ya Dilara aydınlattın çizi.
Sağ ol Diloş.
Oradan uyanmış gibi.
Ama sen niye ağlıyorsun ya?
Gerçekten ama hayırdır ya?
Ya şimdi görmek acı veriyor demek.
Sinirlerim bozuldu.
Ama ben senin bu kadar yoğun duygu beslediğini düşünmüyordum
Ben çok iyi anlıyorum.
Hayır bak
ya. Şu anda
Evet.
bunun yoğun duyguyla da bir
kendine şey yapıyor.
En iyi sen anlarsın zaten
alakası yok Gizem.
Ne tam olarak?
herhalde.
Hayır evet belki de hoşlanıyorum ama bu o öyle bir şey değil.
Ya ona benzer bir durum yaşandığı için.
Benimle tanıma yolunda. Başkasıyla dans edemez. Öyle bir dünya yok
Bu arada
Seni bu konuma
yani.
Ama
olamaz da yani.
düşürdüğü için anladım, tamam.
aşkım evde dedi mi tanıma yolundayız diye?
Sakin ol. Hayatım sabah günaydın'a nasıl
Daha öncesinde de
Hayatım yok.
söyledi?
söyledi.
Tanışma yolu o yüzden sorduk siz girdiniz mi?
Dedi ki sen niye bana bakmıyorsun dedi.
Eğer net girdiniz, aranızda konuştuysanız evet olması yanlış. Ama biz hala aradayız, yavaş yavaş tanımaya çalışıyoruz diye bir süreçteyseniz o zaman kalkar, sen de kalkarsın, o da kalkar, kimse sorgulamaz.
Evet.
Ama net olarak tanışma yolundayız diyorsanız bu evde tanışma yolu sevgililik gibi bir şey yani, yanlış anlamasın kimse de.
Ama dün, dün mü önceki gün mü yine Damla söylemişti biz tanıma yolundayız diye.
Aşkım zaten yani belli yani tanıma yolunun yolu mu artık burada ne diyorlarsa ona, bizim öyle değil, ondan daha yakın bir samimiyetimiz vardı.
E o zaman niye kendi kalkıyor?
Ya ben erkeklerin elinden kimseyle adam akıllı konuşmadım, anladın mı?
Bence yeni kız gelsin buraya söyle.
Sadece Berke. Hep Berke'nin yanına gid erkeklerin hep Berke için gidiyordum.
Yani tanışma yolunda olsun ya da olmasın bir samimiyet duygu var ya.
Hep Berke'yle sohbet ediyordum. Hep Berke, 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 yani başka birisi yoktu. Ama şimdi onun için öyle olmamış oldu.
Belki o an onu Bekle bakalım kırmızı odayı. Kırmızı, Kırmızı odayı bekleyelim bakalım.
Kırmızı odada şey olursa.
Hayır bu vallahi bak çok aşkına öyle bittiğim falan o. Böyle şeyler değil bu.
Biz seni anladık. Sen hiç kendini açıklama.
Biliyorum sen şu an tamamıyla sinir bozukluğu.
İnsan kendine saygısızlık gibi algılıyor.
Sen bunu hak etmediğini düşündüğün için yani gereksiz bir şey olduğu için
Evet.
Gerçekten
sinirleniyorsun.
Ya kim şey tamamıyla
saygısızlık ama
Şey yapmaz yani.
sinirim bozuldu ya.
Kaan şu an biriyle dansa kalkacak.
Damla. No.
Aa,
Ya hoş mu?
Değil.
Değil.
Değil zaten. Onun hesabını yüzüne bir söyle.
Hoş bir görüntü müydü?
Değil.
asla değil.
Aynısını ben yapsam Berke de çok sinirlenirdi.
Aynen, aynen.
Ben eminim.
O bir daha ne tanıma yolunda bir şey kalırdı bu
Şimdi sana bir şey demek istemiyorum ama
Belki sana silip atardı seni.
arada, hiçbir şey
Dönüp bakmazdı bile.
Berke böyle bir şeyden bu evi yaktı yani.
Evet.
Hani.
Ve arkadaşlar bizim de tanışma yolumuz o zaman yoktu. Aramız kötüydü.
Evet. Daha böyle düzelme
Evet.
Ya ben zaten buraya geldiğim zaman bir üçgenin içine girdim Gizem.
düzelme mağarasındaydı.
Ben Berke zaten çok zorlandım. Buraya alışmakta zorlandım.
Ben vallahi çıktım senin şu o durumda olmasın diye işte.
Bu durumdan zorlandım. Tam dedim bir şeyler oturdu.
Tam olarak bunu yaşamayalım diye.
Bugün de Berke ile alakalı gerçekten güzel şeyler düşünmüştüm.
Çünkü ya ben ağlayacaktım ya o ağlayacaktı, üzülecektik. Ben o üçgenden o yüzden çıktım. O üçgende olmak gerçekten bir kadın için hiç
Evet.
Hoş değil, evet hoş değil.
kolay, hoş bir şey değil.
Gerçekten değil.
Yani o yüzden bu tekrar bir,
Değil.
Ay.
onu da anlıyorum. Tekrar bir üçgen oluşuyormuş gibi hissettiriyor sana yani.
Öyle bir şey oluşamaz.
Eğer kırmızı odaya giderse ne yapacaksın? Bir şey yapmayı düşünüyor musun?
Bilmiyorum Buse. Bir de ben de burada yeniyim hani. Ben de buranın şeyini bilmiyorum. Nasıl davranmam gerektiğini bilmiyorum.